Herkese merhaba. Ee, daha önce biraz bahsi geçmişti ama bugün küçük bir P R P çekimi yapalım dedik ayrıca. Yakın zamanda Pınar'la ben de hastalarımıza uyguladık. Birazcık bilgi verelim konuyla ilgili dedik. Ee, az önce bir işlemin yapıldı.
Evet.
Neler hissediyorsun Pınar konuyla ilgili?
Bence gayet güzel.
Değil mi?
<chuckles>
Yani bu sonuçları zamanla görülüyor aslında ama işlem mesela sence ağrılı mıydı, sıkıntılı mıydı?
Evet, evet. Yani bak mesela benim ilk, eee, P R P işlemimde hani, eee, ilk böyle şeyden daha çok korkuyorsun. İşte Allah'ım çok canım acıyacak mı? İşte böyle arı sokmuş gibi küçük küçük bir sürü iğne hissedecek misin? Hiç o kadar ağrılı değil yani.
Değil mi? Korkulacak bir şey yok yani.
Yok yok hiç değil ki, eee, cesaretimle söyleyeyim öyle kremsiz, uyuşturmasız <laughs> Evet, hani iğne yapılırken şöyle bir zıplıyorsun ama yani uygulaması çok basit.
Evet. <laughs> Biraz aceleye gelmiş olabilir seninki.
Hani sonuçları çok güzel.
Evet, evet. Çok kolay.
Şimdi biz de mesela kadın doğumcular, e, vajinal kuruluklarda çok kullanmaya başladık işte.
Hı, evet. Hangi alanlarda kullanılıyor onu anlatalım tabii.
Evet evet yani şimdi biz de hani, e, biraz işin o, ne derler, e, işte medikal estetikteki gibi işte biraz cinsel fonksiyonlara destek olmak, işte G noktası enjeksiyonlarına da mezoterapi P R P kullanılıyor ama şimdi işin tırnak içinde daha hastalık sağlık kısmını düşündüğünde özellikle menopoza girmiş ve menopoz sürecini ciddi vajinal kuruluk sebebiyle sorun yaşayan kadınlar var.
Hı hı. Evet, sağlık açısından.
İşte sürekli bir idrar yapma hissi ama gidiyor gidiyor tahlil veriyor, idrarda bir şey yok ama sürekli orası sızlıyor diyor.
Hı hı. Evet.
İşte ilişkide yanma, batma, kum tahrişi hissi. Şimdi biz ne yapıyoruz? Hani kaybolan östrojeni veriyoruz hemen. İşte o klasik eşdeğer hormon, e, yerine koyma tedavileriyle işte kremleri var, yapışkanları var ama şimdi bir kadın grubu var ki yetmiyor.
Hı hı.
Bir de bir kadın grubu var ki mesela henüz menopozda değil ama gene de ciddi vajinal kuruluk yaşıyor ve böyle ne yapacağını bilemediğin kadınlar onlar.
Hı hı.
İşte azıcık krem veriyorsun, biraz hayat kalitesi artıyor ama sen onu muayenede anlıyorsun zaten, böyle vajen dokusu lime lime oluyor işte.
İşte belki biraz onu anlatmak lazım. Hani neden işte östrojen azaldı menopoza girerken ne oluyor da orada bir rahatsızlık oluyor?
Yani bunu ben şeye çok benzetiyorum.
O dokunu.
Hani nasıl ağzımızın içinin bir ıslaklığı var, işte hani bir kıvamı var.
Hı hı.
Şimdi vajende kendi ıslaklığı, kendi kıvamı, kendi kıvrımları olan bir doku. Hani evet evet.
Mukozal bir alan. Oranın bir salgısı var hep ama
Aynen. Hep salgısı var, hep ıslak, hep o cildinin bile kendine has bir ödemi var. Hani tonus diyorduk ya işte böyle bak sıkıyoruz işte hani cildimizin tonusu artsın.
Hı hı. Film.
İşte o vajenin o deri tabakasının, mukoza tabakasının da bir ödemi var. İşte doğumlar esnekliğini yitiriyor. İşte yediğimiz içtiğimiz belki işte yerine koymadığımız kolajenler, vitaminler esnekliğini yitiriyor. İşte hormonal dengesizlikler esnekliğini yitiriyor.
Şey de olabilir mesela yeterince su içmiyoruz diye ağzımız hep kuru.
Aynen öyle. Mesela çok.
Yeterince su yok. Vücudumun o bölgesinde de su yetmiyor mesela.
Evet, evet, evet. Yani hepsi birbiriyle çok ilişkili muhtemelen diyorum ya, bunu böyle tek bir sebebe bağlamak mümkün değil.
Hı hı.
Ha, bizim aklımıza ilk ne geliyor? Menopoz geçişinde çok sık gördüğümüz için östrojeni yerine koymak geliyor.
Hı hı.
Ama bir kadın grubu var ki östrojeni yerine koysan da kurtaramıyorsun o kadına.
Hı hı.
Ne kullanıyoruz bu sefer?
Lokal hyaluronik asitli kremler, işte vajinal nemlendiriciler, hani işte ha, aynısı yani.
Hı hı. Yüzümüze sürdüğümüzden çok bir farkı yok aslında. Orada su tutsun diye bir şey koyuyoruz.
Evet, evet. Yüzüne sürdüğün şeyi vajinal krem kullanıyorsun. İşte diyorsun ki bunu ilişkiden önce sür, işte ilişkiden sonra sür. İşte hem kayganlaştırıcı etkisini gör, işte hem oradaki su tutulumunu artır ama yetmiyor. İşte bu sefer mezoterapiler, işte hani o inflamasyonu çağırmak, işte tamirci hücreleri çağırmak.
Hı hı. Tamirci hücreleri çağırmak.
İşte mezoterapi yaptın, koydun vitaminleri, işte koşun koşun, gelin gelin, bak buradaki...
Şimdi P R P'yi de yapıyorum, çağırıyorum. Bunları kullanın, bir şey yapın burada.
Evet, aynen bunları kullanın. İşte burada da bizde mesela özellikle vajinal kuruluk, vajinal atrofi dediğimiz yerde çok başladı. İşte aynı yüzdeki seanslar gibi mesela işte yirmi günde bir, ayda bir.
Hı hı.
Mesela bir mezoterapi, bir P R P şeklinde kombinlemek bizde daha mantıklı oluyor. Hani işte önce vitaminleri koyduk, sonra koşun bağışıklık hücreleri.
Hı hı. P R P.
<laughs> Hani mesela kaç seans olacak tamamen aslında klinik gördüğü sonuçlara göre değişecek.
Sonuçlara bağlı.
Tek başına mucize yapacak mı? Hayır. Gene işte kadının beslenmesine de göz dikeceksin, hormon dengesine de göz dikeceksin, östrojen ihtiyacı varsa onu da vereceksin. Ama vaktin olmuyor işte bunu da yanına eklemek, konforunu artırmak.
Hı hı. Belki o şey kremleri sürüyoruz ama hani bir günde kaç kere krem sürebilirsin? Hadi tamam ilişki öncesi, hadi bir şey bir şey ama hani belki çok ihtiyacı var ve günde on beş yirmi kere belki krem sürmesi gerekiyor.
Tabii tabii.
Gün içinde bile dediğin gibi idrar yanması gibi yanmalar hissediyor.
Evet, yani bir de sonuçta işte o hyaluronik asitli kremler hemen cildin üzerinden emilirdiği gibi orada iş görmüyor. Ama sen sonuçta işte P R P'de hemen cildin alt tabakasına koyuyorsun herkese.
Hı hı.
İşte mezoterapide vitaminleri cildin alt tabakasına koyuyorsun. Yani bizde çok yer etti.
Burada amacımız aslında kendi üretsin. Hani bu kayganlık hissini veren o hani dediğin gibi ağız içi gibi.
Evet, evet. Aynen işte gençleştirme değil mi zaten onun şeyi, değil mi?
Aynen gençleştirelim, canlandıralım ki kreme ihtiyaç duymayacak kadar kendini idare edecek kadar toparlasın.
<laughs> Evet, işte bizde de zaten, e, şu anda onların piyasada satış şeyi de o işte hani gençlik aşısı gibi, işte vajinal gençleştirme, işte vajinal canlandırma.
Evet.
Hani biraz daha seksoloji, e, başlığı altında daha moda ama yani aslında sadece o değil.
Vajinal gençlik aşısı. Ama aslında günlük yaşamı yine kalitesini arttırıyor.
Tabii tabii yani ve ciddi menopoz geçiş yaşında ya artık bizim derdimiz o değil diyen kadın için de çok, e, iş görüyor. Çünkü onun da hayat kalitesi yok gene hani bizde hep hayat kalitesinden dönüyor ya iş hani hormonların dengeliyse sen mutlusun, çevren mutlu.
Evet evet aynen evet.
<laughs>
<laughs> Çevre de mühim.
Hani, hani bu da o hesap yani.
Çol-, çoluğumuz, çocuğumuz, kocamız da huzur bulsun diye.
<laughs> Herkes huzur bulsun. Yani işte bak kaç dakika oldu, çok kısa süre önce işlem yapıldı. Kızarıklık yok, bir şey yok, ağrı yok, acı yok.
Evet evet.
Sonrasında yasak yok hani.
Evet işte, e, mezoterapi de öyle aslında. Hani botoks, dolgu, ya bunlar biraz daha değiştiren şeyler, e, tipimizi. Hani botoks da çok etkilemese de bu şekil değişikliği değil. Mevcut dokumuzu canlandırmak, korumak, yaşlanmasını mümkün olduğunca geciktirmek amacımız bu. E, bunu yüzde yapınca ne yapıyoruz?
Evet, evet.
Ne için kullanıyoruz? İşte bir kere canlansın, işte yaşlaşması, yaşlanması geciksin. Ama onun dışında işte ince çizgiler, mesela oraları canlandırmak daha kolay.
Değil mi? İşte kırışmasın.
Eski yara izleri, yani sivilcelerden kalan yara izleri. Yani P R P buralarda daha iddialı. Hani Mezoterapi de tabii ki etkileyebilir o yara izlerini, ince kırışıklıkları ama P R P işte bir onarım takviyesi. İkisi birbirini tamamlıyor. İşte malzemeyi koyuyoruz, inşaat ustalarını çağırıyoruz.
İnşaat ustalarınca.
Orada bir yenilenme etkisi.
<laughs> Hadi tadilatınızı yapın.
Evet, aynen.
<laughs>
Hani bunu yüzde konuştuk. Şimdi vajinal sen söyledin ama başka vücutta başka alanları da var.
Pek çok alanda var, değil mi?
Evet, e, hani gözde bile bazen kullanıyorlar bildiğim kadarıyla bu maküler distrofi mi oluyordu böyle.
Yani kadın doğumda bir de mesela şeyde çok yeri var.
Şimdi artık uzaklaştık biraz o konulardan ama.
Onunla ilgili çalışmalar işte gerçi bir grup çalışma tukaka konuşsa da yani kullanan merkezler var. İşte hala üstüne bir sürü çalışma yapılıyor. Bu hani yumurta rezervi azaldığında işte hani ha, hani overin içine koysak da işte buradaki yumurtaları canlandırabilir miyiz?
Hmm, evet, oraları da canlandıralım.
Ben onu biraz şeye benzetiyorum yani hiçbir mekanizma sende yeni yumurta üretmiyor da hani ne kaldıysa çıkın, kalkın, gelin işte size ihtiyacımız var.
Mevcut olanları.
Ee, belki mantığıyla bir iş görüyor.
Evet, bir hatırlatma, bir canlandırma
Yani bizde de bir vajende işte biraz seksoloji başlığı altında işte biraz da böyle o erken menopoz, işte gebe kalma, işte düşük yumurtalık rezervi grubunda e, çalışılıyor.
deneniyor.
Yani o kısımdaki çalışmaları çok daha fazla ama hani vajenle ilgili yani zaten mantığın bundan bir farkı olmadığı için burada yaptığı iş neyse vajende yaptığı şey de aynı.
Evet. Aynısı. Mesela sen yumurtalık rezervi için söyleyince aklıma şey geldi. Biz bunu saçta da kullanıyoruz. Hani mezot, iki mezoterapi, bir P R P, iki mezoterapi, bir P R P.
Ha tabii değil mi? Ve bence en güzel iş gördüğü bilinen şeylerden biri saç mezoterapisi galiba hani.
Genelde öyle gidiyoruz. Evet, saçta mesela ekimlerden, saç ekiminden sonra da çok kullanılıyor mezoterapi ve P R P. Ekim yapılmadıysa da orada da şu az önce senin söylediğin gibi hani şurası tamamen açıldıysa, oradaki saç foliküllerini kaybettiysek artık onu geri getirmiyor belki. Ama daha fazla dökülmesin, mevcut olanlar bir tık daha canlansın. Yumurtalıkta da aynı mantık yani.
Evet evet, ne kadar uzun giderse o kadar iyi.
Kaybet, elde kalanı, hani kalan sahalar bizimdir, e, koruyalım, bir tık daha canlandıralım.
<laughs> Sahip çıkalım. Ki saçın hakikaten canlılığını bile fark ediyor yani bildiğim kadarıyla hani.
Tabii mesela onu da konuşuyoruz. Hastalarıma yapıyorum mesela, işte sonra değerlendiriyoruz. Evet, hani bomboş yerlerde saç çıkarmadık ama mevcut saçlarımız böyle bir daha canlı, daha gür, daha parlak.
Şeyi merak ettim peki saç mezoterapisinde uyuşturma şansımız var mı?
İşte yok, orada öyle bir şansımız yok.
Yok değil mi? Nereye uyuş?
Hani saç ekimi yapılacak.
<laughs> Kafayı kreme boğmak lazım ya.
<laughs> Neresine süreceksin, ne olacak?
<laughs> Neresine süreceksin?
Yani saç ekimi yaparken tabii bütün kafatasını neredeyse, çünkü buradan alıp buraya koydukları için bütün kafatasını uyuşturuyorlar.
Hı hı. Ama şöyle şimdi demin şuradaki hissettiğimi düşününce hani saç mezoterapisi de gayet katlanılabilir bir şeymiş yani hani düşününce.
Evet evet, yani öyle kimsenin katlanamadığı, aman Allah'ım bırakalım, çekemeyeceğim bir daha. Yani şunu söyleyeyim, herkes bazen diyor ki ay işte çok acıdı da şöyleydi böyleydi, ama herkes bir sonraki seansa geliyor.
Evet, evet.
<laughs> Çünkü onun verdiği o canlılığı, parlaklığı görüyorsun.
Yok ama hakikaten şey, e, saniyeler içinde geçiyor. Yani sen enjeksiyon yaparken böyle pıt diyorsun, ha böyle ıy yapıyorsun.
Evet. Bir zıplıyorsun şöyle.
Hani hakikaten arı sokmuş gibi. <laughs>
Bir uyarı geliyor, geçiyor yani.
Sonra bir bakıyorsun geçiyor yani. Hiç hiç dayanılmaz değil.
Ve sonra işte onun getirdiği sonuçlar bir sonraki seansa da o kişiyi getiriyor.
Peki saçta mesela ne kadar süre?
Ee, şöyle ilk üç seans mesela ardışık yapalım diyoruz. on beş gün arayla hızlıca bir canlandıralım.
Mesela orada şey mi gene hani bir mezo bir P R P?
Evet, iki, hayır. Orada öneri daha çok tabii ki yapılabilir. Farklı şeyler de yapılabilir. Hani bunun kitabi net bir bilgisi yok ama önerilen genel olarak iki mezoterapi bir P R P, iki mezoterapi bir P R P şeklinde böyle üçlü üçlü en az üç seans diye. Saçta biraz daha zor. Mesela yüzümüzde iki mezoterapi, yani onda mesela yüzde bazen bir mezo bir P R P, bir mezo bir P R P gidiyoruz. Genelde dört tane böyle bayağı bir canlanma, sıkılaşma sağlıyor. Ama saçta sonuçları görmek uzun olduğu için ve o bölgeyi beslemek de biraz daha zor olduğu için genelde dokuz ila on iki seans toplamda öneriliyor. Ama bunda da mesela ilk üçlüyü on beş gün arayla öneriyoruz. Ama sonra işte diyoruz ki artık üç haftaya uzayalım. Hani bir süre sonra son to-, şeyler hani dökülmesin, güzel toplamıştık, destek devam etsin. Neredeyse ayda bire kadar uzatabiliyorsun. Hani bu böyle bir iki sene çok güzel dökülmeyi durduruyor. Canlılık, parlaklık veriyor. Sonra iki üç sene sonra ya o zaman yapmıştık çok iyi olmuştu gene sanki cansızlaşıyor dersen iki üç sene sonra tekrar başlanabilir.
Bak burada, e, saç mezoterapisi deyince hemen aklıma bizim gebelerin lohusalık dönemi geldi. Hani
Ya o zaman işte çok kaybediyorlar. Ama işte orada olay başka ya, birazcık daha işte hormonal, e,
evet, daha hormonal bir de gidecek o saçlar ama yani çok ciddi sorun yaşayanlarda da aslında mezoterapi de P R P de yapılabilir yani.
yapılabilir. Çok hani, hani kimisinin gerçekten avuç avuç hani dökülüyor.
Evet, evet.
Hepimiz yaşadık ama
Yani orada bir de şeyi söylemek lazım işte hani ilaç değil kullandığın işte vitamin, kullandığın vitaminin artık emzirme açısından bir sakıncası yok.
evet. Bir sakıncası yok.
Hani, e, P R P zaten senin kendi yapı taşın.
Kendi yapı taşın.
Yani belki aslında emzirme döneminde yapılabilecek en güvenilir işlemlerden biri olabilir.
Evet, benim öyle şeyim oldu. Mesela geliyor işte emziriyorum. Gebeyken zaten hiçbir şey ben önermiyorum.
Gebeyken dokunmuyoruz ya yani.
Çünkü yani evet dokunma, hani bu da hep konuşulan bir şey. İşte gebelerde yasak. Bununla ilgili çalışma yok. Çünkü yapamazsın yani. Gebede bir şey deneyeyim diyemezsin. Çok kıymetli bir şey var orada.
Evet, evet.
Yani doğru dürüst bir çalışması yok bunun bu nedenle. Etik değil çünkü o bebeğin üstünde bir çalışma yapmış gibi bir şey oluyorsun.
Aynen öyle.
Ama ne diyoruz? Gebelikte olur komplikasyon olur, bir şey olur, bir antibiyotik kullanman gerekir. Hepsi risk. O yüzden gebeye dokunulmaz. Ama emzirenlerde en güvenlisi P R P. Dediğim gibi hani içine ben botoks zaten önermiyorum. E, dolgu da işte komplikasyon riski hep nasıl yöneteceksin?
Evet, evet. Yani dolgu botoksu olmasa da mezoterapi ve P R P çok güzel yapılabilir.
P R P çok daha güvenli. Ha, mezoterapi de içine sinmiyorsa dört seans P R P yap sadece.
Evet, çünkü zaten orada üçüncü ay bir başlıyor, altıncı aya kadar işte o üç altı ayda giden gidiyor. Yani gene gidecek evet.
Değil mi?
Hani şimdi e yani iki tel kurtarsak kârdır.
Evet ama bir tık yavaşlatabiliriz. Hani durdurabiliriz. <laughs> Kesinlikle, yoksa böyle insan bir aman Allah'ım kemoterapi görüyormuşumcasına diye.
<laughs> Evet, evet. Yani sonrası gerçekten çok, ııı, şey geçiyor. Annenin bir de zaten o toparlanma dönemi ya, işte bir kilolarıyla ilgili anksiyetesi var.
Evet.
Sürekli bir bebek anksiyeten var zaten. Allah'ım bunu da yaptık ama bakabiliyor muyuz?
O sırada saçlar başlıyor.
Ha, o sırada saçlar başlıyor dökülmeye. Allah'ım zaten kendime de bakamıyorum. Yani iyi hissetmek için bile, e, iyi bir şey bence. Evden belki bir saat kaçmak için bile faydası var.
Bahane olabilir. Yani saçım çok dökülüyor, bunun tedavisine gidiyorum deyip bebeği bir birilerine emanet edip.
<laughs> Gitmem lazım diye. <laughs> Kaçılabilir.
Bir de şey için hani mez-, eklemlerde çok kullanılıyor. Hani en çok bilinen, yine halk tarafından da bilinen.
Değil mi?
Eklem içi işte sıvımız azaldı. Eklemde çatır çutur sesler var. En çok dizde yapılıyor herhalde bildiğimiz ama tabii ortopedistler hani bu konuda yorum yapmalı.
Evet, evet.
Eklem içine oradaki yine e, canlanmayı, işte o eski kıkırdağıma, eski sıvısını sağlamak için yine eklem içinde çok kullanılan ki benim mesela anneme yapıldığı vaktiyle gerçekten çok faydasını görmüştü.
Sıvısı artsın. Evet, zaten, e, ortopedinin ameliyatları çok kıymetli ama işte çok daha tırnak içinde travmatik, iyileşme süreci zor şeyler olduğu için evet, son seçenek bildiğim kadarıyla tercih ediliyor.
E tabii evet zor yani mümkün olduğunca ötelenmek isteniyor. Tabii tabii aynen.
İşte evet, fizyoterapiler, fizik tedaviler gene kıymetli ama orada da işte aynen değil mi?
Ama bu eklem içi enjeksiyonlar çok kıymetli.
P R P'ler, mezoterapiler, hidrojeller, işte oraya artık oranın da dolgu maddeleri, yapı taşları, bir şeyler.
Evet o da dolgu gibi yani oranın da hidrojel dediğin gibi.
<laughs>
Yani benim annemin on yıldır tutuyoruz <laughs> ameliyata gitmeden böyle o enjeksiyon bu şey bu ilaç derken işte M S M kondroitinler, balık yağları falan.
Evet, yani ne oluyor? İşte sadece o dokunun ihtiyacı olan içerik değişiyor belki hani.
Aynen evet işte yani oraya farklı bir içerik. Yani buraya başka işte vajende başka belki.
Evet, yani mesela vajenin içine koyduğumla yüzün içine koyduğum arasında çok fark olmayabilir. İşte aşağı yukarı amino asitler, hyaluronik asitler belli ama tabii diz içi, eklem içi daha başka işte.
Evet. Diz için farklı bir olay. Yani sırf P R P de yapılıyor, başka jel de yapılıyor. Yine bio bio bildiğim kadarıyla. Ee, böyle
P R P zaten şey gibi ya, kanımızdaki mucize hani.
Evet evet öyle lanse ediliyor. Şimdi bir de e- eksozomlar var, işte e, kök hücre tedavileri var.
<laughs>
Yani hep sürekli üstüne bir basamak daha koyulmak için şey yapılıyor. Şu an P R P ne? En kolay, en basit.
Basit.
Şu da beş dakikada hani hazırladık, videoya da ekleyeceğiz inşallah. Hani yapımı çok hızlı. Buraya geldiğin anda oluyor, bitiyor. Ha, diğerleri daha büyük bir avantaj sağlıyor tabii ki. Ama onların da işte bir bekleme süresi var vesaire. İşte yok kıkırdak aldım, bir şey yaptım, yağ hücresi aldım. Ama tabii ki hepsinin kıymeti kendi içinde farklı. P R P şu an elimizde en ucuz, en basit, en hızlı yapılabileni.
Evet. Her yerimize yapalım.
Her yerimize yapabiliriz.
<laughs> Her yerimize.
Ee, şöyle sekiz on tüp alıp <laughs> tepeden tırnağa P R P'lerim.
<laughs> Evet, bak ben şöyle şuradan tatlış tatlış.
<laughs> Evet, mesela Pınar'ın cildi gayet güzel hani genel olarak. Mesela sarkmaların da çok yok. Daha çok şu e, nazolabial oluk dediğimiz alana çalıştık.
Evet, yani işte bir şey var ya, tabii ki genetik diye bir şey var hani baktığında ama işte şimdi yaparsak onun yatırımını hani, hani evet.
Evet tabii ki. Aynen. Yani beş yıl sonra çökeceğine beş yıl sonra da hemen hemen bu kadar görüneceksin yani.
beş yıl sonra da işte evet yani işte o zaman diyecekler ki ay hocam ne kadar genç görünüyorsun, mutlu.
Ne kadar gençsin. Neden? Vaktiyle yatırımımızı yaptık.
<laughs> Yatırımımızı yaptık.
Sporumuzu hemen sayalım.
<laughs>
Sporumuzu yapıyoruz, suyumuzu içiyoruz, sağlıklı besleniyoruz. P R P'mizi yapıyoruz. İşte böyle. Yani güzel. P R P kıymetli bir ürün.
Evet, evet.
E, ihtiyacı olanlara öneriyoruz.
Denedim.
<laughs>
İyi, olur. Gideri var.
Tabii o çok korkutucu.
<laughs> Çok acımıyor.
Evet. İşte kan alınacak, bir de üstüne iğne yapılacak. Evet, bir iğnesi var. Bu işler iğnesiz olmuyor ama evet.
Yok, çok küçükmüş ya gerçekten. Hani ben, e, diyorum ya.
E, bilinmezin korkusu diyorum ben ona ya.
Evet, bak ben canı tatlı bir insanım söylüyor.
Bilinmez çok daha korkutucu. <laughs> Ben çektiysem herkes çeker.
<laughs> Canı tatlı bir insanım. Evet, yani ben olduysam olabilir.
O zaman öneriyoruz isteyenlere.
<laughs> Yapılabilir. Evet. <laughs> Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz efendim. Görüşmek üzere.